Herkese selamlar, herkese merhabalar dostlar. Ben Taner. Bugün yine Free Fire oynuyoruz. Yine Free Fire'da bu sefer yine oynuyoruz Free Fire'ı ve gerçekten sevdiğim bir oyun olmaya başladı dostlarım. Tabii kazandığım zaman daha da çok seviyorum. Şimdi ilk önce dostlar karakterim değişti. Ne dedin kardeşim anlamadım. Şimdi dostlar karakterimi değiştirdim gördüğünüz üzere. Bu herhalde bana 7 günlük bir süre ile geldi dostlar. Nereden almıştım? Görevlerden miydi? Neredendi? Aa bak burada da bir şeyler tamamlamışım. Alalım bunları da. Bir yerden almıştım da. Son vuruş efekti. Sesler. Hesabını bağla değil. Bölge çarpımı dostumla güzel. Ücretsiz oda kartları geç. Oo, oda kartı mantığı var lan. Güzel. Neredendi ya unuttum. Neyse dostlarım, bir arkadaşımız geçen bölümün yorumlarına Eş daha eğlenceli yazmış. Eş de dostlarım ekip çalışması. Ve ben de bir iki kere oynadım, gerçekten çok eğlenceli dostlar gerçekten. İsterseniz bu bölüm onu oynayalım. Belki Battle Royale atarız bir kere. Bilmiyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi bu PUBG'deki dostlarım arenalarda TDM'in aynısı. Team Deathmatch'in aynısı. Yine D. A ekip çarpışması, tamam. Aynen ekip çarpışması dostlar. Şimdi evet bir Türk var. Fırtına diye birisi var dostlar. Anonim 23 var. O da Türktür büyük ihtimalle. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi adamları öldüreceğiz. Sonunda da para kazanacağız dostlar. Aynı PUBG gibi. PUBG'deki Battle Royale gibi. Öl lan. Öldü.
First blood.
O da öldü. Bakın son bitiriş vuruşu vardı.
Double kill.
Birisi sıkıyor bana. Sen hala ölmedin mi reis? Ama öldün.
Triple kill.
Oğlum ne çaldın be? Ne çaldın be? Alttan ben öldürdüm ha. Son anda. Hadi bakalım. Şimdi evet. Şimdi Uzi'mizi ve MP5'imizi aldık. En sevdiğim ikisi de dostlar. Seri silahları severim. İkisi de HMS'de de kullanıyor. Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım. Evet çıkın lan karşıma. Çıkın lan karşıma. Karakterim çok güzel dostlarım. Çok havalı. Ağır abi takılıyor baksanıza. Kolyesi, gözlüğü, gömleği falan. Ha gördüm. Biri geliyor şuradan.
Oo, beynim patladı var ya. Ulan.
Double kill.
Bak ben hiç öldüremedim ya. Aa, ama bana yazdı. Dur. Şunu at. Ha, dur şimdi. Şuradan hemen seviye 2 yelek, seviye 2 kask, tamamdır. Bir dahaki da seviye 3 yaparız belki onları. Bu arada kask falan gözükmüyor dostlar. Aynı şeydeki gibi, PUBG'deki böyle elit hesaplar gibi aynı. Ama var yani. Şimdi şuna şu TA cephanesini ben bir atayım. Hepsini attım, tamamdır. Haydi gidelim şimdi. Bakın şuradan bir şeyler de yapabiliyorsunuz dostlar. Bir şeyler de yapabiliyorsunuz değil mi? Yani bir şeyler şey yapabiliyorsunuz aynı PUBG'deki gibi. Oyun PUBG'ye çok benziyor dostlar ama yani PUBG'nin biraz daha böyle değişiği gibi birazcık. O da benim, o da benim, o da benim. O da benim.
Double kill.
O da benim be. Dördünü de aldım, dördünü de. Harika, harika, harika. İşte bu. 3-0 oldu. Dostlar çok güzel bir oyun bu ya. Bu ekip çalışması harbiden efsanevi ya. Evet. Hepsinin maksadım. Şimdi işte Battle Royale'lerinde güzel kazanabilsek biraz. Haydi gidelim, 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 gidelim. Basın, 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 basın. Yürü, hadi. Şu kutulardan bir şey çıkıyor mu acaba? Hiç denemedim ama. Şöyle gidelim bakalım. Şunu biraz yukarı alabilirsem. Aldım. Oo, dondum. Dondum. Ne oldu lan?
Double kill.
Aldım.
Triple kill.
Bitti. Bu ya. İşte bu ya. Çok eğlenceli dostlar ya. Ah be, birinci ben değilim. O kötü oldu. Bu anonim, aynen bu anonim 23 hep çaldı ya. Çok benimkilere. Birinde benim de 6 falandır diye düşünüyorum ben de. Dur bakalım. Ve gümüş 1 olduk bunda. Dur bakalım. 5 benim de aynen. Ben bir turda full öldürdüm de. Bir turda bir tane öldürdüm sadece ya. Allah Allah. Neyse. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi hemen hemen şöyle ikinciye başlayalım dostlar. Sadece beni izle dedi. Herhalde. Watch me why bir şey dedi ama. Vay anasını be. Adam parmağıyla resim çiziyor. Adamsın sen. Evet, sıkı tutunuyoruz şu anda. Bu arada silah desenleri falan var. Bakın ben şuna cephanelikten M4'ü mesela şey yapmış öyle dostlarım bakın. M4'ün hem hasarı artırıldı hem de şeyi de artırıldı. Ama diğerlerine bir şey yok henüz dostlar. İstersek gerçek para vererek alabiliyoruz dostlar. Ve yani ben o kadar davar değilim yani gerçek oyuna para verecek kadar. Şimdilik 500. Şuradan ben bir seviye 2 yere aldım. Bir çanta alıyor ya o yanına. Allah Allah. Bu tiple bir de Battle Royale atarsak efsane olur ha dostlar. Ben şöyle yukarı doğru çıkayım şöyle. Ananı satayım. Oha. Kardeş direkt öldüm lan. Bu ne?
First blood.
Oha. Ne oldu oğlum bana? Direkt öldüm lan. Ananı satayım.
Double kill.
Kardeş ateş edemedim lan.
Triple kill.
Pompalı mı sıktı? Ne yaptı lan? Tek attı.
Ace.
İki elli tabanca. Aa, kaldırıyor arkadaşını. Ananı satayım. Ne yaptı lan o? Yalı çap. Al şunu. İki elli tabanca artı. Heh. Bir de çelik yelek de aldım ben. Hapşıracağım. Ay elhamdülillah. Hadi gidelim. Ne oluyor lan sana?
Ah, burada canımız oluyor, güzel. Allah'ım. Ölme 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 ölme. Düştü. Şu 2 numara davarı nerede, 2 numara? Oğlum şu kalbe basıyorum.
First blood. Triple kill.
Allah Allah. Oğlum direkt ölüyorum la. Direkt düştüm ya yere. Oğlum hiç de iyi silahlar yok ki anasını satayım. Bir AUG'u alabilirim anca şuradan. Hı. AUG aldım bu sefer valla. Buna da dayanmasınlar artık. Eğil. Oha oğlum, oha lan, oha lan. Nasıl, nereye vuruyor oğlum bunlar? Nasıl vuruyor?
Triple kill.
Ciddiyim, nasıl vuruyor bunlar? Allah Allah. Dostlar niye böyle oluyor? Ver şuradan tekrar. Ne alayım? Magidi'yi asla almam. AUG alırım. Allah Allah. Ne lan bu böyle? Hayır, canın gitme. Bakın şimdi. Yine ölürsem eğer canımın gitme şeyine bakın dostlar. Baksanıza dostlar. Bu ne? Allah Allah.
Ace.
Yok. Böyle bir şey yok. Lan bu da bir tane anca öldürmüş. Bu da öldürememiş anasını satayım. Verdiği hasarla öne geçmiş bu da. Allah Allah. Garip. Tamam, bir daha girelim.
Çok hızlı öldük ya. 14 kili var adamın. Çüş lan. Biz savaş beyleriz, onlar uluyanlar. Az önce biz uluyanlardık herhalde. Dur bakayım. Tamam. Lan bizden bir kişi yok. Bitirecek oyunu. Hah geldi, tamam geldi. Hadi açıl. Hah. Go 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 go. Şuna lan, donmuş mu bu, AFK mı ne?
Blood.
Belli ki AFK hemen. AFK ise koncanız dostlar. Öldüreceğiniz direkt. Affetmek yok.
Double kill.
Sakin olun gençler, sakin olun. Arkalarına geçtim ben onların, merak etmeyin. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Hop, bunu da öldürürsem üçü de ölür.
Kill.
Bu kadar. Yes, bir de bir. Biz savaş beylerinde olunca ben kazanıyorum nedense dostlar. Az önce uluyanlar dedik herhalde. Şimdi şuradan şunu aldım. Üstüne derecesini de yükselttim. Hatta tamam geç. Şunlardan da aldım. Hatta derecesini de yükselttim. Derece 2 yaptım. Bunu yaptığınız zaman dostlar daha çok hasar veriyor silah. Büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum yani, öyle olması lazım. Ya kaynak götüm. Ama yukarıda olması lazım değil mi? Bize de bırakın gençler, bize de bırakın. Bize de bırakın.
First blood.
Dur. Ulan HMT'leri alacaktım ben. Oo. Oh. Oo. Arkadaşım var. Nerede lan bu?
Bir yerden vuruyor, manyak, canım gitti var ya. Nereden vurduğunu anlamadım ki.
Kill.
Ha öldü, tamam. Nereden vurduğunu anlamadım, ciddiyim. Good job. Hemen şuradan bunu alamıyorum maalesef. Tamam. Hadi gidelim. Oo düştüm lan. Oha. Lan yalnız çok aralarında kaldım lan. Tüh. Tamam tamam dur. Bizde hala 2 kişi hayatta. Onların 4 kişi 4 hayatta onların da. Şu öldürecek bak, şu gitse elinde pompalı var.
Double kill.
Manyak. Tek kaldı. Lan yürü yürü yürü. Yürü yürü. Lan yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Oha nasıl oha. Alan dışına çıktı öldü adam ya. Bu ne lan? Ana adam çalılığa dönüştü. Sıkıntı değil. Birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey param yetmiyor. Şuradan şunu ve şunu. Evet. Hadi bitirelim şunu. Bitirelim bu işi, çekelim bu fişi hadi. Oo güzel laf. Ne aldı oradan anlamadım vallahi. Adamları gören var mı? Aha gördüm.
First blood.
Bir kişi kaldı. Oo, son anda lan. Vallahi gider ayak şişleyecek adam bize ha vallahi. Yürek barajı. Evet, 3. düzeye yükselttim silahı. Bir daha yükseltebiliyoruz mu onu? Max'mış, tamam. O herhalde vuruş hızı ya vuruş hızı artacak. Büyük ihtimalle vuruş hızı ya da hasarı da artıyor olabilir dostlar. Bilemiyorum artık. Mesela M4'e o deseni bastığım zaman şeyle bastım. Takviyede basınca şey oldu. Oranı değiştirebiliyoruz onu istersek. Uy! <laughs> Buradan öldürdüm. Pa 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 pa.
First blood. Double kill.
Nerede lan o sonuncu? Ha, öldü lan, tamam. İşte bu ya. Tamamdır. Geri diyoruz bakalım. Herhalde birinci benimdir. Aynen öyle kardeş. Kaç eleme? 8 olması lazım diyecektim. Tam 8'miş. 2200'de hasar vermişiz ve bu Free Fire videosunda burada noktalıyoruz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun.